Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif paylaşacağım. Hem kahvaltıya hem yemeklerin yanına çok yakışan bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Hemen tarife geçiyorum. Tarifimiz için öncelikle tavaya 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağın üzerine zeytinyağı kullanıyorum ben. Minik küpler halinde doğradığım 2 tane patatesi ekliyorum. Patatesleri şöyle bir çeviriyorum. Patatesleri orta ateşte hafif böyle kızarıncaya kadar pişireceğim. Ara ara şöyle tavayı çevirerek ters yüz yapabilirsiniz. Tavanın kapağını kapatıyorum ve kızarmaya bırakıyorum. Ara ara tavayı şöyle bir sallıyorum arkadaşlar. Hiç su koymadım. Kapağını kapattığımız için böyle buharıyla hafif sulanıyor. Ve çok güzel bir şekilde patateslerimiz pişiyor. Su koymanıza gerek yok. Patatesler olmasını istediğim kıvama geldi. Hemen şimdi üzerine bir yemek kaşığı un ekleyeceğim. Patatesler istediğim kıvama geldi. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı un ekliyorum. Hafiften kızarmış olan patateslerimi unla beraber bir dakika kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar. Kremalı patates tadında muhteşem bir yemek oluyor arkadaşlar. İster kahvaltıya yapın, ister et yemeklerinin yanına yapın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Patatesleri bir yemek kaşığı unla kavurdum. Şimdi üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Kıvamı koyulaşıncaya kadar pişireceğim. Şöyle karıştırarak kıvam almasını sağlıyoruz. Bakın zaten kıvam almaya başladı. Biraz daha koyulaştıktan sonra baharatlarını, tuzunu ekleyeceğim. Bu aşamada şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tuz, karabiber, kekik ve biraz kimyonum var. Eğer varsa köri de çok güzel yakışır.
Son olarak patatesimin üzerine rendelenmiş kaşar rendesi serpiştiriyorum. Kaşar peyniri serpiştiriyorum. Sonrasında kapağını kapatıp biraz da pul biber serpiştirip kaşarlar eriyene kadar pişireceğim. Birazcık da toz biber serpiştiriyorum. Ve kapağını kapatıp kaşarlar eridikten sonra servis yapacağım. Kaşarlar eridi ve yemeğimiz pişti. Görüntüsü sizi aldatmasın. Çok albenili bir görüntüsü yok belki ama tadı gerçekten çok güzel. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet şifa olmasını diliyorum. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.